Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere ağızda dağılan nefis bir tuzlu kurabiye tarifim var. Yoğun istek almıştı. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için gerekli malzemeler: yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, iki yemek kaşığı dolusu pudra şekeri. Hiç korkmayın, tatlı olmuyor ama tuzlu kurabiyede bu dengeyi kurmamız gerekiyor pudra şekeriyle. iki yemek kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı sirke. Ben üzüm sirkesi kullandım ama e, elma sirkesi de olur tabii ki. Ve bir tatlı kaşığı da çok hafif tepeli tuzumuzu ilave edelim. Yarım e, paket kabartma tozu, yani bir paket eklerseniz biraz fazla çatlayabilir. Şöyle yarım paket kabartma tozu tam ideal diyorum. Hepsini kabaca bir karıştıralım ve unumuzu ekleyerek güzel bir hamur yoğuralım. Sevgili arkadaşlarım, un miktarımız üç, maksimum üç buçuk su bardağı kadar. Benim gibi böyle kontrollü bir şekilde ekleyin. Kabaca bir toparlayıp elinizle yoğurmaya başlayabilirsiniz. Bu arada ben sizleri çok özledim. Ramazan'da biliyorsunuz yoğun bir tempo ile çalıştım ve bayramda çocuklarım geldi, torunlarım geldi. Onlarla güzel bir tatil yaptım ve tekrar sizlerle olmaktan çok mutluyum. Bundan sonra tariflerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok kontrollü bir şekilde unu ekledim ve gördüğünüz gibi ne diyoruz her zaman, parolamız ne? Fıstık gibi bir kurabiye hamurumuz hazır. Ele yapışmayan orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurduk. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kurabiyelerimizi batırmak için iki yemek kaşığı e, pekmez. Ben üzüm pekmezi kullandım. Dut pekmezini de tavsiye ederim veya e, hurma şurubu da olur. Fark etmez. iki yemek kaşığı pekmez ve üç yemek kaşığı kadar da susamımızı hazırlayalım. Kurabiyelerimizi önce pekmezli suya, iki yemek kaşığı pekmez, yarım su bardağı suyu ilave edelim ve güzelce bir karıştıralım. Hatta pek yarım su bardağı değil, biraz eksik olabilir. Ve üç yemek kaşığı da susamımız var. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Şekil vermek için arzu ettiğiniz şekli verin. Bu tamamen size kalmıştır. İsterseniz uzun yapın, isterseniz örgü örün. Ama bu kurabiyenin özelliği lokmalık, böyle bir atımlık. O yüzden böyle bir silindir yaptım. Hamuru alıp tezgaha alıyorum. Hamur kartıyla bir santim çapında kesip her bir kestiğim bezeyi elimle beze yaparak, her bir parçayı beze yaparak tezgaha diziyorum.
Büyüklüğü yine size kalmıştır. Benim tavsiyem minik minik olması çok güzel olur. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hazırladığımız kurabiyelerimizi önce pekmezli suya, daha sonra da susama bulayarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alalım. Bu pekmezli su simitte olduğu gibi çok muazzam bir lezzet katıyor kurabiyenize. Ee, onu da hemen belirtmek isterim. Önce suya batırdım, pekmezli suya, daha sonra da her tarafını susama bulayarak tepsiye diziyorum. Bütün bezelerin hepsini aynı işlemle yapıp bitirdim. Ve kurabiyelerimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar, yani fansız ayarda yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika pişmeye gönderelim. Her fırın farklıdır, gözünüz fırında olsun, bunu her zaman belirtiyorum. Ve yirmi beş dakikanın sonunda mutfak zaten mis gibi kokmuş bir şekilde kurabiyelerimiz çıktı. Bakın sevgili arkadaşlarım, yani şöyle, e, karıştırdığımda bile ne kadar e, ağızda dağılan bir kıvam olduğunu anlarsınız. Hemen bir sunum e, tabağına yağlı kağıt seriyorum. Hani terleme olursa e, ıslanmasın diye. Ve kurabiyelerimiz servis için hazır. Sizlere şöyle detaylı detaylı gösterip büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Biliyorsunuz bu kurabiyeler Instagram'da şu anda çok trend. Bana da çok yoğun istek geldi. Selvi Hanım siz verin, sizin tarifinizle yapalım diye. Allah'ın izniyle inşallah yaptığınızda lütfen yorum olarak bildirin. Şahane bir kurabiyeniz olacak. Doku testine geçtim bile. Bakın sevgili arkadaşlarım, elimle basıyorum. Böyle kıyır kıyır ağzınızda dağılan bir tuzlu kurabiye. Bugün sizlere çok kolay, çok pratik, hemen balkon e, keyfinize eşlik edecek bir kurabiye tarifi sundum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun. Hoşça kalın.